İki farklı noktada ekiplerimizi görüyorsunuz. Selin vurduğu Bartın'da Engin Yağcı bizi bekliyor. Bolu Dağı'nda da Batuhan Topal karşımızda. İlk olarak Engin Yağcı, seni dinleyelim. Nedir oradaki durum?
Aslında dün sabah saatlerinden itibaren Karadeniz bölgesinin genelini kapsayan bir yağış yaşanmıştı ve aşırı yağışlar nedeniyle özellikle Batı Karadeniz bölgesinde de sel yaşanmıştı. Biz de şu an selin yaşandığı illerden bir tanesindeyiz, Bartın'dayız. Kameraman arkadaşım Ümit Anar da size gösterirken şu an Kemerköprü bölgesindeyiz. Burası Bartın ilinin şehir merkezi, en çok trafik akışının ve vatandaşların gün içinde en çok ziyaret ettiği bölgelerden bir tanesi. Ancak görmüş olduğunuz gibi şu an burası göle dönmüş durumda. Aslında gece saatlerinden itibaren yayınlarımızı izleyen izleyicilerimiz farkında olacaktır. Dün gece saat 3 civarında yaptığımız yayında görmüş olduğunuz bölge tamamen suyla kaplıydı. Özellikle belirtmekte fayda var. Sağ tarafımıza doğru baktığımızda duvarın yaklaşık 1,5 metre yüksekliğine kadar su seviyesinin ulaştığını, aynı zamanda şehirdeki yön gösteren tabelalarında neredeyse tamamen suyla kaplandığını söylemekte fayda var. Hemen sol tarafımıza bakacak olursak da söylemiş olduğumuz gibi burası Bartın ilinin merkezi durumunda. Biz de şu an güçlükle ilerliyoruz bir yandan. Arkada gördüğümüz çay Bartın çayı. Normal debisinin tamamen %100 oranda kapasitesine ulaştığı için taşma durumu söz konusu oldu bu bölgede. Çünkü yağışlar o kadar şiddetliydi ki metrekareye yaklaşık 140 kilogram yağış düştü. Söylemiş olduğumuz gibi yağış şu an kesilmesine rağmen belediye ekipleri ve AFAD ekipleri de buradaki su tahliye işlemlerine bir yandan devam ediyor. Meteoroloji Genel Müdürlüğü de aslında uyarısını yapmıştı. Uyarının yaptığı neticede de büyük bir yağış yaşandığını söyleyebiliriz. AFAD'da da bu yağışlar olduğu itibaren, yani dün öğlen saatlerinden itibaren 129 ihbar bildirimi yapıldı. Birçok bölgede dükkan ve evlerde su baskını yaşandı. Köylerde ve fabrikalarda mahsur kalan vatandaşlar vardı. Onlar da AFAD'ın helikopteriyle kurtarılmış durumda. Söylemiş olduğumuz gibi sadece Bartın ilinin Afet Koordinasyon Merkezi'nden değil, aynı zamanda çevre illerden de birçok araç buraya takviye olarak gelmiş durumda. Hem Orman Genel Müdürlüğü'ne bağlı hem de AFAD'a bağlı araçlar bu bölgeye gelerek tahliye işlemlerine devam ediyor. Vidanjörler yardımıyla bir yandan su tahliyesi de devam ediyor. Dün bu bölgede söylemiş olduğumuz gibi yaklaşık 3 metrelik bir su seviyesi vardı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya ve Adalet Bakanı Yılmaz Tunç da bu bölgeye gelerek incelemelerde bulundu. Dün saat 3 civarında bulunduğumuz bölge aslında tamamen suyla kaplıydı. Şu an geri çekilmiş olsa da birkaç adım attığımızda suyun da hemen derinleştiğini görüyoruz. Söylemiş olduğumuz gibi Bartın çayına aslında şehrin dört bir yanından akan köylerden gelen sular da bu bölgedeki, yani merkezdeki çaylarda toplanıyor ve yaklaşık 7-8 kilometrenin ardından Bartın çayı da denize akıyor. Denize akıyor ancak söylemiş olduğumuz gibi kilometre başına Metrekare başına 140 kilo yağış olduğu için Bartın Çayı'nın debisi de %100 olarak tam kapasiteye ulaştığı için bu şekilde bir görüntü mevcut. Ancak söylemiş olduğumuz gibi bir yandan da ekipler bu bölgedeki temizleme çalışmalarına devam ediyor.
Evet, Bartın'da son durum bu şekilde Engin Yağcı bize aktardı.